Ege ile Gaga. Basit bir makine.
Doğa dostu kargaların sayısı her geçen gün artıyor. Yaşasın! Harika bir haber. Bilim kargaları ceviz kırmak için yeni bir yöntem buldu.
Gaga, Gaga.
Karga olimpiyatları sonlanmış. İzleyemedim. Bir dakika Ege.
Yardımına ihtiyacım var Gaga. Gaga!
Ha, geliyorum. Doğa dedektifi Gaga yetişti Ege'nin yardımına.
Nerede kaldın Gaga? Kaç kere seslendim sana.
Karga gazetesi okuyordum, dalmışım.
Hadi acele edelim. Yağmur yağacak.
Yağsın Ege, yağsın. Niye bu kadar telaşlısın?
Bir sorunumuz var Gaga. Gel hadi.
Sorunları pek sevmem. Çözelim hemen.
Bu un çuvalını depoya götürmemiz gerekiyor.
Kim? Biz mi? İkimiz mi? Ama bu çuval çok büyük. Buraya kim bıraktı? Neden o taşımadı?
Bakkal amca bıraktı Gaga. Seslendim ama duymadı beni. Çuvalı bıraktı, arabasına bindi gitti.
Hak, hak! Peşinden giderim, çağırır gelirim.
Yetişemezsin Gaga. Yardım eder misin bana?
Ederim tabii. Heh. Yardım etmek istiyorum ama ne kadar da ağırmış böyle. Annenle baban taşısa olmaz mı?
Annemin beli ağrıyor. Babam da gelmedi daha.
Benim acelem yok, beklerim.
Bekleyemeyiz Gaga. Hava durumunu dinledim. Çok şiddetli yağmur yağacakmış. Gökyüzü nasıl karardı fark etmedin mi?
Evet, çok karardı. Akşam oldu sanki. Bak, şunlara bak.
Naylon suyu geçirmez.
Annem verdi Gaga. Sorunumuzu çözmeye yetmiyor ama.
Çuvalın üzerini güzelce örteriz, sorunu çözeriz.
Çuvalın altı ne olacak peki? Çok yağmur yağınca bahçe göl gibi oluyor biliyorsun. Toprak ıslanacak. Toprak ıslanınca çuval ıslanacak. Çuval ıslanınca da un ıslanacak.
Tamam tamam, hadi o zaman tut çuvalın ucundan. Hadi Ege.
Tuttum Gaga.
Ben çekerken sen itsen.
Of, olmuyor.
Sen çekerken de ben iterim.
Olmuyor Gaga, zaman kaybediyoruz.
Hadi Ege, bir kez daha deneyelim.
Dur Gaga, çuval devrilecek. En iyisi defterle düşünelim. O sırada da biraz dinlenelim.
Biraz hafif olsa tek başıma da taşıyabilirdim ama çok ağır, çok. Bu değil, bu değil. İşte defterimiz.
Çuvalı açıp onu torbalarla ya da kaplarla parça parça taşıyabilir, depodaki başka bir çuvala doldurabiliriz. Ama bu çok zamanımızı alır. Yağmura yakalanabiliriz. Çuvalı yan yatırıp çekmeye çalışabiliriz. Yerinden kıpırdatabilsek bile ya çuval delinip un yere dökülürse? Çuvalı kaldırabilseydik el arabasına koyar, depoya kadar kolayca taşırdık.
Ege, gagama damla düştü.
Yağmur başladı işte. Bir çözüm yolu bulamadık daha. Çuvalı nasıl taşıyacağız Gaga?
Tek çözüm el arabası ama çok yüksek. Çuvalı kıpırdatamıyoruz ki kaldırıp koyalım. İkimizin de gücü yetmiyor işte.
Peki tekeri olan alçak bir şey olsa? Un çuvalını kaldıramıyoruz ama itersek devirebiliriz.
Anladım. Çuvalı üzerine düşürüp çekebileceğimiz tekerlekli bir şey. Ne olabilir? Ne olabilir?
Buldum galiba.
Hak! Ayağıma bastın Ege.
Üzgünüm Gaga. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, merak etme. Ne oldu? Ne geldi aklına?
Birazdan görürsün. Bekle beni, hemen döneceğim.
Acele etsen iyi olur Ege. Ha, bir damla daha, bir damla daha. Islanmasın sakın, ıslanıp hamur olmasın.
Geldim Gaga. Hadi deneyelim. 3 deyince birlikte itelim. 1,
3. Hadi baştan sayalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
İşte oldu. Acele edelim Gaga. Toprak çamur olmadan gidelim. Tekerlekler zorlanır yoksa.
Çek Ege çek. Daha güçlü çek. Ah!
Ne oldu Gaga?
İyiyim, merak etme. Sen devam et çekmeye.
Un çuvalı ıslanmadan depoya ulaştık. Gaga yağmurun altında şarkı söyleyerek kanatlarını yıkadı. Ben de o sırada torneti temizledim. Tekerlekler çamur olmuştu ama temizleyip yağlamak kolay oldu. Makineler hayatımızı kolaylaştırır. Tekerlek en basit makinelerden biridir. Ağır şeyleri tekerlek sayesinde bir yerden başka bir yere kolayca taşıyabiliriz. El arabası da bir makinedir. Eğer gücümüz yetseydi un çuvalını yerde sürüyerek depoya götürebilirdik. Ama çuvalla toprak arasındaki sürtünmeden dolayı zorlanırdık. Üstelik çuval yırtılabilirdi. Tekerlek döndüğü için sürtünme daha az oldu. Gaga'nın desteğiyle un çuvalı ıslanmadan taşıdık.